Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu'nda Altın Portakal'ın nabzını oyuncularımızla, yönetmenlerimizle birlikte değerlendirmeye devam ediyoruz. Ve dün akşam seyircilerle buluşan Anadolu Leoparı filminin değerli yönetmeni Emre Kayiş ve çok değerli oyuncusu, çok severek seyrettiğimiz İpek Türktan bizlerle. Diğer oyuncularımız da burada olacaklardı ancak uçağa yetişmeleri gerektiği için biz üçümüz sohbet edeceğiz. Zamanınızın kısıtlı olduğunu da biliyorum ve çok yorgun olduğunuzu da biliyorum. Daha kısa zamanda keyifli bir sohbet yapmak ümidiyle ben nasıl bir şey kurguladım önce onu belirleyeyim. Hem atmosfer üzerine hem de kendilerini bir şekilde aynı ortamda bulmuş karakterler üzerine hem de kapitalizm karşısında kurulan karşıtlıklar üzerine genel sohbet edelim istedim ben. Şimdi dünya premierini Toronto'da yapıp geldiniz buraya. Dün de seyirciyle, burada Türk seyircisiyle buluştu film. Size geri dönüşler nasıl oldu?
Peki.
Geri dönüşler güzel. Yani şu ana kadar bana genelde tabii kendi oynadığım karakterle ilgili gelen görüşler var.
Hı hı.
Çok sevdiklerini söyleyen insanlar var. Hiç ilk film gibi <laughs> değildi diyen birkaç arkadaşım oldu.
Hı hı.
Yani güzel eleştiriler alıyorum. Zaten çok hani dün izledik bir gece ve şu an hani aslında çok da karşılaşamadık.
Evet. Fırsat olmadı.
Evet, evet.
Hı hı. Çıkışta siz denk geldiniz mi? Sohbet edebildiniz mi?
Evet, yani birkaç kişiyle çok sınırlı oluyor zaten.
Hı hı.
Hani işte bugün basın toplantısında biraz daha konuşma şansımız oldu ama film çıkışı sadece 3-4 izleyiciyle hani buluşma şansımız oldu.
Hı hı.
Evet, güzel. Yani onlar tabii ilk fikirlerini, hislerini paylaşmak istiyorlar.
Hı hı.
O anlamda keyifli. Onları dinlemek.
Senaryosu da size ait olan bir film.
Evet.
Oyunculuk anlamında o minimal oyunculuk bütün karakterlerde inanılmaz dengeli ve başarılıydı yönetmenlik anlamında ve siz oyuncuların başarısı anlamında bu çok güzel tutulmuş, sağlanmış.
Hı hı.
Neden Anadolu Leoparı ve neden kapitalizmle ilgili bir çatışmayı hayvanat bahçesinden yola çıkarak işlediniz?
Hı hı. Yok, yani aslında işte bu malum dönüşüm, değişim, insanın geride kalışı, işte teknolojik ilerleme, işte modernitenin kendi özgün zaman izleyinde hayatına devam ederken, ilerleyişini sürdürürken insanı bir kenarda bırakması teması çok aslında bu çağın temalarından bir tanesi.
Hı hı.
Yani işte özellikle modern insanın içine düştüğü pozisyonu çok net bir şekilde ortaya koyan bir durum. Hani biraz tabii neden Anadolu Leoparı? Evet, biraz Yani çünkü işte bir hayvanat bahçesini özelleştirilmekte olan, daha doğrusu dönüşmekte olan bir mekanın içerisinde yalnızca burada bu koşullarda var olan ve soyu tükenme tehlikesi altında olan, hani olup olmadığı konusunda da bir başka örneğinin, türünün bir başka örneğinin yaşayıp yaşamadığı konusunda da spekülasyon doğuran bir canlıyı kerterez alarak onun üzerinden benzer bir ruh durumunda olan insanları anlatabilmek bakımından işlevsel bir metafor Anadolu Leoparı. Bunun da ötesinde yine hayvanat bahçesini bir mikrokozmos olarak düşünürsek daha geniş ölçekte başka duygular, işte insanın daha derinlerindeki bir takım başka duyguları da onları da hani irdeleyebilmek adına iyi bir, hani bize bir ciddi bir ortam yarattığını düşündüğüm için aslında seçtim sanırım. Ama tabii bütün bunları yaparken çok da aşırı bilinçli bir tercih olarak kurgulamıyorsunuz. Yani teknik olarak anlatmak istediğim o duyguyu ya da daha karmaşık olan makrokozmoza ulaşmak için aslında bir şekilde ilgimi çeken bir başlangıç noktasıydı o.
Bu karakterlerin bulunduğu durum da aslında filmin başında Anadolu Leoparı'nın yemek yemiyor, kendini kenara çekiyor ve ölüme yakın olması durumu da aslında bir şekilde bir araya gelen diğer karakterlerin de alanı daraltılan bir canlı modelinde olmalarıyla özdeş tutulmuş ve oradan sonra bir tarafın ölümüne göz yumuluyor ama diğer taraf yaşıyor mu, ölüyor mu belli olmayacak <laughs> şekilde hayatta var olmaya devam ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi ben şeyi sormak istiyorum. Nergis Çiçeği'nin hikayesinin anlatıldığı bölümde Eko'yla Narkisos ilişkisi acaba sekreterle müdür bey ilişkisiyle paralel tutuldu mu?
Hı hı. Hı
Yani o aşk var mı aslında içten içe sekreterin müdür beye hissettiği, Eko'da olduğu gibi?
hı. Hı hı. Hı hı. Bana mı soruyorsunuz yoksa İpek'e mi?
Önce sizden alalım, daha sonra sizin nasıl yorumladığınızı alalım.
Evet. Evet. Ya orada tabii hani izleyicinin kendi yorumu bence esas ama yani sonuçta bir filmi yaptığınız zaman artık o benim bakış açımı değil artık hani onu izleyen kişinin bakış açısına dair oluyor ki böyle olması güzel.
Hı hı.
Ama tabii benim kişisel düşünceme göre oradaki tabii evet yani şöyle bir durum var. Bu jenerasyonda özellikle işte soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunun altını çizdiğimiz jenerasyonu tamamen ya da işte bu Fikret karakterini burada çünkü karakterlerin ben boyutlu olması gerektiğini düşünüyorum. Yani işte iyi korunması gerek, bütün iyi şeyleri kendinde Tutan ya da tamamen kötü gibi kodlamaktan öte daha arasında olan bir karakter olarak düşünüyorum. Onun da ötesinde Fikret bütün bu farkındalığından ötürü ama eylemsizliğini de bir kenara koyarak eylemsizliğini görmezden gelip farkındalığı sebebiyle bence kendi içinde bir narsizm yaratmış da bir bu jenerasyonun üyelerinden bir tanesi. Yani değişmeyi reddeden tarafı bunu benim için sembolize ediyor. Günün sonunda işte bir şekilde kanıtları saklamak için kullandığı ve hiç umursamadığı o çiçek olan Nergis'in aslında hani işte Narcissus, Jonquilla Narcissus hikayesiyle bağlantılı oluşu. Sonrasında da bütün bu hikayenin devamında aslında işte partiye gittiğinde ya da daha devamında kendiyle karşılaştığında belli bir noktada aslında biraz hani bir metamorfoz geçiriyor. Yani çiçek de orada benim için onu sembolize ediyor. Onu bırakması hem bir tesadüf hem de hoş bir hani aslında kendi durumuyla ilişki kuran bir durum. Bu tabii ben bu tip kompleks narratif sevdiğim için yani doğrudan bir şeyi söyleyen değil ama size sezdirerek belli yerlerden bağladığınız bir şey.
Evet.
Ama benim perspektifimde içsel olarak böyle galiba.
Hı hı.
Biraz daha da fazlası belki ama bu kadarını söyleyeyim ki hani daha fazlasını insanlar yorumlamak için alan bulsunlar.
Evet, o Nergis'i bırakma.
Ama tabii ki bir kesişme. Tabii ki bir kesişme var. Yani gördüğümüz sadece sıradan bir çiçeği hani küçük bir hani romansı da vurgulayacak şekilde bırakma değil. Yani onun ötesinde de bir yere de dokunuyor. Ama tabii o bağlantıyı net bir çok somut bir şekilde kurmaktan imtina ediyorum.
Hı hı.
Hı hı.
Ve cebinde taşımış o Nergis'i. Aslında bir yüzleşme süreci de belki içten içe yaşadı. Bırakana kadar da olabilir.
Yani evet. Evet.
Siz Eko ile
Hı.
Hı hı.
kendinizi hiç özdeş tuttunuz mu karakteri yorumlarken?
Aslında oyuncu olarak bir karakteri yorumlamaya başlamadan önce daha somut verilere ihtiyaç vardır.
Hı hı.
Yani oyuncu metaforlara bakmaz.
Hı hı.
Ona bakan ve onu oluşturan yazar.
Evet.
Bizim için ve zaten çalışırken de böyle çalıştık.
Hı hı.
Hiç Eko'yu sembolize ediyor, diğeri buna girmeden. O zaman o dediğiniz şey çıkmaz.
Hı hı.
Yani dediniz ya çok küçük, çok minimal bir şey.
Hı hı.
Yani ben kızın derdiyle ilgiliydim aslında.
Hı hı.
Kaç yaşında kalmış, böyle bir şey içinde belki abisine ya da dayısına benzetti o değişmeye direnen o şey karakterini, kendi içindeki animusunu bulmuş yani karşıda bir adam ve onun üzerine yönlendirmiş ve ondan bir çare arıyor aslında.
Hı hı.
Evet, hoşlanıyor bir şekilde aşık. Onu da işte dediğim gibi onu seyirci bilir.
Hı hı.
Yani biz çok somut şeylere tutunmam lazım bir oyuncu olarak.
Evet, keskin değil.
Yoksa ayağım yere basmazsa seyirci bir şey anlamaz.
Hı hı.
Ve o yüzden Emre de zaten, Emre ile hiç bunları konuşmadık karakter üzerine çalışırken.
Hı hı. Ee, İki karakterinde, yani müdüründe, sekreterinde evlerinin içlerini merak etmiştim ben. Başlarda bir de iki kere kapıyı kapattığını görüyoruz müdürün. Evin içini merakı orada başladı. Ve daha sonra sizinle paralel giden sahnelerden sonra onun evinin içi nasıl acaba diye merak ettim. Ve benzer yanlar var.
Hı hı.
Eski.
Hı hı.
Eşyalar eski. Bakımlı, kötü değil. Ama tüplü televizyonlar, abajur var, eski dikiş makinesi var sizin evinizde. Bu kurgulama acaba artık bu karakterler de eskidi ve burada bu dünyada, bu yeni dünya düzeninde kendilerine yer edinemiyorlar ama kendi dünyalarının içinde varlar gibi bir şeye hizmet etmek için mi vardı o ev eşyaları?
Hı hı. Yani belki uzantı noktası olarak olabilir ama en temelde aslında ben biraz daha böyle bu hikayeyi anlatırken belirli bir zamana oturtmak istemediğim için ve hatta belirli bir mekana, yani hani çok iyi bildiğim bir kentte yaptım filmi ama kentin altını çizmeden bambaşka bir ülkede yaşayan, bu kültürü hiç bilmeyen, dilimizi bilmeyen ya da burada yaşayan insanların nasıl göründüğüne dair hiçbir fikri olmayan bir insanın da izlediğinde adapte olabileceği ve hani o evrensellik duygusunu taşıyan, zamandan ve mekandan bağımsız bir şey yapmaya gayret ettim.
Hı hı.
Aslında onun uzantısı olarak biraz öyle. Yani günümüzdeki kullanılan nesneleri kullanmamak. Tabii ki her ikisinin de tıpkı işte çok geçmişte kalmış nesnelerin evreninde de o geçmişi sezebileceğiniz hayvanat bahçesi gibi nesnelere sahip olması tesadüf olamaz aslında tabii ki. Yani onlar da bunu bir uzantı olarak buna sahipler ama en temelde aslında filmin bütününde böyle bir şey denemeye çalıştık. Yani baktığınızda filmin 2021 Türkiye'sinde geçtiğini düşünmesini istemiyorum izleyicinin.
Evet.
İşte 1971'de de geçebilirdi, 91'de de geçebilirdi. Zamanı ve mekanı biraz daha kendi ölçeğime çevirerek kendi Ankara'mı, artık olmayan bir Ankara orası. Oradaki hayvanat bahçesi de yok. Gördüğünüz şeylerin hiçbiri yok. Tren de yok. Yani bütün bunlar aslında benim için çok önemli değil. Önemli olan bunlarda çok vakit kaybetmeden asıl irdelemeye çalıştığım duygu ve anlamsal yolculuğu izleyiciye evrensel bir ölçekte taşıyabilmek. Bunun yolunun da biraz bunları flulaştırmak olduğunu düşünüyorum. Hatta işte bunların tümü o yüzden zaman zaman da tabii ki bilinçli tercihler. Hem sanat yönetimi yönünden hem işte diyaloglar ya da benzer başka konularda da bunu elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ki kendi içinde böyle hani farklı bir hani bütünlük duygusunu oluşturabilmek mümkün olsun. Yani bu böyle bilinçli bir tercih tabii.
Savcı karakteriyle ve müdür Arasında ben çok net bir paralellik gördüm. Savcının anlattığı, kendini ifade ettiği araştırma yöntemlerindeki kullandığı öyküleme. Sanki bir açıdan da savcının, müdürün dış sesi gibi. Çünkü biz müdürü herhangi biri başka bir şey anlatırken bile biz müdürü görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Anlatılanın dışında müdürün iç aksiyonuyla biz baş başa kalıyoruz. Savcıyla olan sahnede biz müdürü değil, savcıyla ikisini birlikte görüyoruz. Bu noktada sanki müdürün iç sesi ve sorgulamaları savcının öyküleriyle dile geliyormuş gibi bir şey var.
Hı hı. Evet. Evet, ilginç. Yani bunu Toronto'da da yani bir başka yabancı bir izleyici de benzer şeyler söylemişti. Hani onları birbirine çok yakın bulduğunu söylemişti.
Hı hı.
Evet, ben de buluyorum galiba. Yani şöyle, evet yani doğru, müdür, yani Fikret, aslında Fikret'in tabii filmin birkaç ayrı kendi iç dinamiği var. Yani işte bunlardan bir tanesi onun tabii ki kişisel yolculuğu, işte zorlantıları, içinde bulunduğu psikolojik durum, bu ayrı bir konu ama onun ötesinde bir şey saklıyor. Yani hani biraz absürt bir şeyi saklıyor. Bunu sakladığı için de aslında işte çeşitli karşılaşmalar yaşamak durumunda ve sırrını ya da daha doğrusu yalanını sürdürebilmek için de rol yapmak durumunda. Yani bu yüzden de biraz hani ona birileri bir şey anlatırken tabii ki Fikret'i görmemizin temel sebeplerinden bir tanesi onun evreninde acaba hani bana ne demeye çalışıyor? Yani hani benden şüpheleniyor mu?
Hı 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 hı.
Beni yakalayacaklar mı? Nasıl şey yaptığı, hesapladığı, bunu bir görmek izleyici perspektifinden.
Hı hı.
Yani o sebebi o hani ekranda olması. İkincisi tabii yani onun psikolojik durumunu da taşımak. Savcının hikayeleri evet yani birkaç yine bacaklı. Bence o anlattığı zaman biri hani bir şeyler ima ediyor savcı her zaman. Fikret bir onunla karşılaşıyor. Bir de tabii bilemiyorum yani hani onun kullanırken yani yöntemi bu aslında biraz.
Hı hı.
Ve dolayısıyla iki karakteri aslında işin sonunda birbirleriyle benzeşiyorlar malum. Yani savcı her ne kadar işini yapsa da, elinden geleni yapsa da o da günün sonunda bu kokuşmuşluğun içerisinde çıkan sonuç dolayısıyla vasıfsız kalıyor. Yani hani gerçek hem peşinde olduğu şey hükümsüz kalıyor. Yani özgül ağırlığı olmayan birine dönüşmüş oluyor aslında, aşağılanmış oluyor. Tıpkı Fikret gibi başka bir perdeden o da özgül ağırlığını kaybetmiş bir insan olduğu için belki de o yüzden hani sonundaki o işte ikisinin bir araya gelişi işte bir madalyonun iki yüzü gibi oluyorlar. Yani biri sistemin içinde, öbürü dışında ama günün sonunda aynı noktada, aynı önemsizlikte işte yani olmayan leoparı yaratıp Yapılması gerekenler yapılıp geriye kalanlar da gemiden dışarıya süpürülüyor aslında.
Bürokrasi bir şekilde kullanılıyor aslında. Karşıt fikir, karşıt duruş olarak gördüğümüz bürokrasi bir araca da dönüşüyor aslında bir taraftan.
Evet.
Bir de yine kapitalizmle çatışma karşısına koyabileceğimiz şeylerden sosyalizmi savunan bir bar sahibi en iş yapabileceğimiz günde başımıza gelene bak diye kapitalizmin bir aracı olduğunu da aslında gösteriyor.
Evet.
Bir kaçış yok gibi bir şey, sonuca varıyoruz sanki orada.
Evet, ya az önce söylediğim şey, yani düşünürken hep hani benim gördüğüm tabii şimdi bunu dediğim gibi hani birkaç kompleks, hani hepsini çözümlemek lazım belki ama benim adıma yani şöyle Fikret'i bir karakter olarak seçmemdeki sebep onun belli bir jenerasyonun net ve klasik bir örneği olması değil. O onlardan daha farklı. Şöyle farklı. Mesela Orhan karakteri hala geçmiş ideolojisine bağlı ve bunun için çabalayan, hayata tutunan daha enerjisi yüksek biri. Yani değiştirme gücü olduğunu düşünüyor. Bir özgül ağırlığı olduğuna inanıyor. İşte o barın sahibi, bir işi var falan. Elbette ki hani tabii ki ironik bir takım çatışma noktaları da var. Yani hem çok hani o perspektiften bakıyor sizin de söylediğiniz gibi. O ideolojiyle bakıyor ama günün sonunda da iş yapmak, para kazanmak, hani bunlarla da hemhal olmuş durumda. Onun da gerginliğini yaşıyor. Yine baktığınız zaman bir başka masada oturan bir başka karakter, o da zamanında onlar gibi aynı ideolojiyi savunurken şimdi başka bir tarafa geçmiş. Bunun aslında çok aptalca olduğunu onlara anlatıyor. Herkesin inandığı, düşündüğü, peşinden gittiği, tuttuğu bir ip var. Fikret'in tuttuğu hiçbir şey yok. Yani aslında beni ona çeken belki o bu noktada. Yani özel olarak o jenerasyonda farklı kılan Fikret de bunun farkında. Yani ne oraya ne de diğer tarafa tam olarak dahil olabiliyor. Dahil olamadığı için de zaten çok zor bir noktada ve geçmiş alışkanlıklarıyla yaşamayı sürdürüyor. Yani işte o arkadaşının mekanına gidiyor çünkü yıllardır onu tanıyor ve bu yeni bir şey kuramamak, o sürüklenme halinin dışına çıkması için tek şansı da işte bir gün karşısına bir anda bu leoparla çıkıyor. Yani kendi ölümünü görüyor aslında biraz o leoparda ve diyor ki bir saniye, yani hani şu anda buradan ertesi gün eşyalarımı alıp çıkmak ya da daha doğrusu kendimi götürüp hani mezarın içine girmek yerine ben size kolay lokma olmayacağım. Size küçük bir hani boğazınıza bir kemik olarak takılacağım. Aslında böyle bir eylemliliğe dönüşüyor ve sonrasında tabii hayat göründüğü gibi değil. O bir sürü sonuca yol açıyor ve bu sefer riskler alması gerekiyor. Bir romantik hani bir karşılaşma ihtimali ortaya çıkıyor ya da başka konularda başka insanların hayatlarında bir takım başka sonuçlara yol açıyor. Ve bunlarla da karşılaştığında tabii benim için sonunda bana göre en mantıklı olan noktaya dönüyor. Yani belirli bir yere kadar yüzleşebiliyor ve sonrasında da zaten kendini ele vermek istiyor. Ve lakin onu bile yapamıyor. Çünkü özgül ağırlığının hiç olmadığının farkında bile değil. Savcı ona bunu hatırlatıyor. Öyle diyor ki yani sen hani bu kadar endişelendin, bu kadar hani gerginlik yaşadın ama günün sonunda müdür bey o leopar, olmayan leopar bulunur ve biz Olduğumuz yerde kalırız. Yani bu tabii Fikret adına ağır bir son.
Evet.
Ama ben denediğini düşünüyorum. Yani Fikret'i benim için diğer karakterlerden farklı kılan benim adıma bu. Yoksa hani o jenerasyona ait çok daha sıradan bir karakter de seçilebilir ya da işte yer değiştirmiş, yön değiştirmiş. Bence Fikret'i diğerlerinden farklı kılan kısım bu. İkincisi de bütün bunların farkında olmasından ötürü bir kibir, bir narsisizm var. Bundan habersiz bir tarafı var ve o kendini çok önemli gördüğü noktayı da parçalanması tabii her şeyi onun açısından çok zorlu bir noktaya getiriyor. O kırılma da tabii biraz can acıtıcı.
Evet.
Buradaki narsizmi işte nergis çiçeğiyle sembolize eden taraf da bu. Bu da tabii ikili üçlü anlama girerek benim için o çiçek aynı zamanda romantik bir ifadeyi de içeriyor. Bunların hepsini bir arada yapmayı seviyorum. Çünkü ayrı ayrı yaptığınızda çok uzayan bir şey. Kompleks derken onu söylemiştim. Ama hani kabaca kurmak istediğim şey buydu. Böyle.
Programı bitirmek zorundayız. Ancak çok <laughs> kısa şunu sormak istiyorum. O Anadolu Leoparı'nın nesli tükenmek üzere ve miras olarak kabul ediliyor. Çünkü onun yaşam alanını yok eden insanlarız biz.
Hı hı.
Yani bizler insanlar yok ediyoruz. Sekreterin yaşam alanını sizin alt metninizde daraltan şey neydi? Neden Anadolu Leoparı'yla özdeş?
Hı hı. Alt metnini daraltan ne olabilirdi? Hiç düşünmedim. Aslında ben hiçbir şekilde Leopar'la bir paralellik kurmadım. Yani kurarak çalışmadım Gamze karakterini.
Hı hı. Hı hı.
Onun çıkmazı büyük ihtimalle istediği yerde olmayışı, başka bir hayali olup da en sonunda hani atıyorum bir açık öğretim bitirip ya da bu zorluklar içerisinde istemediği bir yerde okuyup istemediği bir yerde olması ve hayaline erişememek, zaten kendini gerçekleştirememek insanı yıkar ya.
Evet.
Öyle bir yıkım yani, öyle bir gerçekleştirememenin kafesi diyebilirim yani, başka bir şey.
Ve dolayısıyla pasifize olmuş.
Evet, evet. Evet.
Maalesef ki bitirmek zorundayız. Aslında çok fazla notum vardı ama iyi ki geldiniz. İyi ki biz dün Anadolu Leoparı ile buluştuk ve seyrettik.
Teşekkürler.
Umarım sonuçları sizin için dünyadaki yolculuğunda da bu Altın Portakal Film Festivali'nde de çok güzel olur.
Hı hı.
İyi ki geldiniz, hoş geldiniz tekrar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu olarak 58. Altın Portakal Film Festivali'nde sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.